Program üretiyor artık. Yazılım üretiyoruz. Bizim şu anda üzerinde durduğumuz bu işte eski hali ve yeni hali. L E D'lerle yapılmış hali. Üzerine sarı ışık kullanılmış. Bu sodyum lambalardır. Aslında dünyada artık güvenlik sağlayabilen ama aynı zamanda da tasarruf edebilen aydın. Tabii ki sadece ampul vardı. Artık biliyorsunuz armatür ve L E D gelişen teknolojiler. Tungsram da bununla ilgili çözümler sunuyor. Size teşekkür ediyorum bu giriş bilgileri için. Şimdi Tungsram firması, Tungsram marka General Electric globalde hem Kuzey Amerika'da hem Avrupa pazarında hem gördüğünüz üzere yani yüz yirmi yıllık bir ama artık üzerinde durduğumuz bu yenilikçi teknolojiler.
Evet. Evet.
Şimdi mesela tarım alanında ciddi biliyorsunuz ilerleme ışınları da elimine ederek daha verimli bir tarım elde ediyorsunuz. Mimarlık geçmişi olanlar bilir, ArchiCAD diye bir program vardır dünya. Çözümümüz bu ürün. Bu diyebilirsiniz ki bu benzer pek çok ürün var.